Koronavirüs aşısının mucidi Özlem Türeci ve Uğur Şahin bir süredir kanser aşısı için çalışıyordu. Umut dolu bir haber geldi sevgili seyirciler. İlk sonuçlara göre kanser aşısı tümörleri %30 oranında küçülttü.
Aşı çalışmalarıyla birlikte kanseri kronik bir hastalık haline getirmek mümkün olacak gibi gözüküyor.
Çünkü kansere çare olacağı düşünülen aşı geliştirildi. İlk deneylerde başarılı oldu.
Kişinin kendi bağışıklık sistemi hücreleri alınıp laboratuvarda işleme tutulduktan sonra tekrar kişiye veriliyor ve bu şekilde bağışıklık sisteminin tümörü tanıması kolaylaştırılıyor.
Dünyada her yıl yaklaşık 19 milyon kişi kansere yakalanıyor. Türkiye'de bu sayı 250 binden fazla. Kanser hastalarını umutlandıracak haber Türk bilim insanlarından geldi. Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin 15 yıldır üzerinde çalıştıkları kanser aşısı ilk deneylerde başarıyla sonuçlandı. Deneylerde kanser aşısı Karvak tümörlerin büyümesini durdurdu, hatta küçülttü.
44 hastada uygulanmış çalışma %30'unda kanserin büyümesini engellenmiş, hatta küçülmüş. Çok daha büyük bir hasta grubunda ise tümörün büyümesi engellenmiş.
Aşı çalışmaları artık kanser hücreleri üzerinde değil, hastanın bağışıklık sistemine göre şekilleniyor. Yani ona göre tedavi uygulanıyor.
Kişinin bağışıklık sistemini destekleyip kanser hücrelerini tanıyıp ona saldırması, yok etmesi amaçlanıyor bütün bu çalışmalarda. Kemoterapilere göre çok daha etkin, daha kişiye özel, daha nokta atışı tedaviler yapılıyor. Yan etkisi göreceli olarak çok daha az ve etkinliği çok daha fazla.
Aşıyla 2030'a kadar 10 bin kanser hastasının tedavi edilmesi amaçlanıyor.